Bugün sizinle Roblox oynuyoruz. Evet, önceden eve aldık biz. Güzelce. Küçük bir ev aldım arkadaşlar. Böyle burada mesela oturalım. Otursan oğlum. Heh, televizyon. Televizyon açıl. Aha, açılıyor. Bu ne lan? Kapat ya. Arkadaşlar şöyle size evi göstereyim. Çıkma şuraya. Arkadaşlar burası böyle mutfak. Burada mutfak var işte. Şurada otur oturma odası gibi bir yer var. Burası tuvalet zaten. Sonra üst katı da üst kata da çıkalım arkadaşlar. Üst kat güzel bayağı. Burada bir tane iki kişilik yatak var. Burada bankamız var. Ş şey o ne diyorsa ona ne var işte. Şey var. Ee, şey var bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir uyuyalım, sabah olsun. Uyu. Uyusana lan. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi çıkalım yukarıya. Arkadaşlar yatamıyoruz. Lan çık lan. Arkadaşlar yanlış yerden girmişim. İn. Şuradan çık. Arkadaşlar yat şuraya. Yat hadi. Dokun şuna. Hah, yat. Arkadaşlar sabah olsun, geri gelelim. Arkadaşlar sabah oldu. Uyanalım, kalkalım. Bir tuvalete gidelim. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Dur. Dur, yapma tuvalet. Yıka elini falan. Tamam. Arkadaşlar dışarıya çıkalım. Arabamızla biraz gezelim. Kapat evi. Tamam. Bin arabaya. Arkadaşlar burada bir sürü şeyler var. Araba falan. Ev. Burada benzinlik var. Arkadaşlar bilmediğim bir yerlere gitmeyeyim. Burası ne? Araba satılıyor herhalde. Gidiyorum. Arkadaşlar şurası herhalde havalimanı. Oraya biniyorum. Gidiyorum. Allahümme. Yok, havalimanı değil. Nasıl geçeceğiz oraya? Disco gibi bir yer burası. Ama çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar, tuvaletimi yaptım. Bir dakika, inelim şuradan, çıkalım. Başka bir yerlere gidelim. Buradan. Araba inşallah çalınmamıştır. Burada ha. Şunu şuraya alalım. Arkadaşlar şurası nere? Neyse boş ver oraya. Arkadaşlar arabayı çarptılar. Var ya. Şu arabayı bir çık. Başka bir araba alalım. Böyle güzel, konforlu. Şunu alalım mesela. Bu güzel. Tamam. Burada havuz var arkadaşlar. Girelim. Biraz yüzelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gir. Bu ne arkadaşlar? Bir şey yok. Havuz da büyükmüş ama bayağı bir. Çıkalım. Çık şuradan. Burası nereye? Bir çıkalım bakalım. Ha, havuz. Lan. Arkadaşlar yine yanlış yerden çıktım ya. Böyle bir şanssızlık olamaz ya. Çıkalım geri. Kayalım. Arkadaşlar pardon. Şey geldi. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. En çok Nike mı seviyorsunuz, Adidas mı? Bura otobüs durağı zaten. Arabaya binelim. Oraya değil. Arkadaşlar banka soyalım şimdi. İnşallah soyabiliriz. Biraz öne getir. Niye böyle oluyor? Kart nerede? Al şu kartı. Heh. Ha, açtık. Bismillah lan. Şöyle şey yap. Nasıl oluyordu? Yine o. Şunu bir bırak. Bir dakika arkadaşlar. Patlatıyorduk. Alalım patlatıcıyı, yapalım. Nerede patlatıcı? Arkadaşlar patlatıcıyı oraya koyuyorduk, patlatıyorduk. Bir dakika ben bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum patlatıcıyı. Şimdi şuraya koyalım. Dur bir dakika. Ha, koy. Heh. İnşallah olur arkadaşlar. Oldu. Aman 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 hemen al. Al şunu.
Al kaç. Bir dakika, burada gizli yer var sanki. Arkadaşlar yakalanmayalım. Şuradan gizli yer var. Çıkalım hemen. Gir. Heh. İn. Heh, inelim şöyle. Şimdi neredeyiz? Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik. Şuradan çıkıyoruz şeye. Şimdi arkadaşlar şuraya bırakalım. Şurada şey var. Bak şöyle. Buradan iniyoruz aşağı. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi geri çıkalım yukarıya. Aman patladı. Dur, nasıl çıkıyoruz? Bir dakika. Dur. Şöyle. Arkadaşlar çıkamıyorum. Arkadaşlar çıkıp gelin ben. Evet arkadaşlar, ben çıktım oradan. Şimdi çıkalım. Çıkalım, inşallah fark etmezler. Para da şeydi zaten. Şöyle yukarıya çıkalım. Çıktık. Sonra şuraya. Çık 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 çabuk. Kar. Kaç. Oh be, kurtulduk sonunda. Arkadaşlar pardon, şeyler geliyor, mesajlar. Sil. Arkadaşlar burası güzel bir yer. Şey var burada arkadaşlar. Neydi o? Okul mesela. Mesela okula girmek istiyorsunuz. Mesela öğrencisiniz. Student'in üstüne basıyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan şuraya alıyorum. Kitaplarım falan var buradan alabiliyorum böyle. Mesela kapat şurayı. Abicim kapatırım. Kapat şurayı. Kapat. Kapanmıyor. Tamam işte, neyse kapanır o. Sonra şurada mesela sınıf var. Ne İngilizce sınıf. İngilizce. Şuradan şöyle alalım. Alamıyor. Arkadaşlar. Ya neyse yazmayalım bir şey. Mesela arkadaşlar matematik var, Türkçe var. Diğer dersler de var böyle. Yani güzel bir yer. Ee, bak mesela burası matematik arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burası matematik. Güzel bir yer. Arkadaşlar mesela benim en sevdiğim ders matematik. Sizinler ne yoruma yazabilirsiniz. En güzel çıkış buradan. Çıkalım. Okul büyük bayağı bir. Şurada şey var.
Evet, evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.